Bu ne ya, kardeşinin gömleğini mi giydin pis fakir?
Bizim üniforma alacak paramız yok. Bunları komşumuz verdi.
Sana karne bile vermemeleri lazım ezik.
Evet çocuklar, karneniz geldi.
Kesinlikle takdir aldım. <laughs>
Elif sen takdir aldın, tebrik ederim. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Her şeyi sayenizde öğrendim. Ahmet maalesef senin derslerin hepsi kötü.
Babam sizle konuşmadı mı ya? Bütün derslerimin 5 olması lazım.
Ahmet burası okul. Burada haksızlık olmaz. Kim ne hak ediyorsa onu alır.
Görürsün sen, babama söyleyeceğim, seni attıracağım bu okuldan.
Buyurun müdür bey, beni çağırmışsınız.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Orhan Bey'in oğluna nasıl sıfır verirsin?
Ama müdür bey çocuk hiç çalışmadı. Derslere bile girmedi.
Babam geliyor şimdi, görürsünüz siz. İkinizi de kovduracağım.
Bana bak müdür, benim çocuğuma neden zayıf verdiniz? Yanlış anlaşılma olmuş Orhan Bey, hemen düzelttiriyorum.
Hiç de yanlış bir şey olmadı. Ne hak ettiyse onu aldı.
Oğlumun notlarını düzelt yoksa seni bu okuldan attırırım.
Çocuğunuzun notlarını düzeltmeyeceğim. İkinci dönem iyi çalışırsa notları düzelir. Sence doğru olanı yaptım mı?